Hayırdır baba? Sıkıntınız ne sizin? Biz burada eğleniyoruz, tamam mı? Benim iki çocuğum var. Bunu dile getirmek istemiyorum ben burada. Tamam mı? Okey mi? Bak arkadaşlar, şöyle bir konu var. Anlatayım size. Bak, TikTok eğlence bir yeri kapsamı değil mi? Okey mi? Okey. Bitti mi? Bitti. Arkadaşlar siz burada niye ön yargılı konuşuyorsunuz? Benim analığıma laf etmeyin. Gelin lan, açık adres mi vereyim? Gelin lan İzmir'e. İzmir'e gelin de benim hayatımı görün bakayım valla. Bravo dersiniz ha. Yeter artık ha. Yeter. Gel kız buraya. Gel Nazar.
Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Kimi izliyorsunuz ha?
Koçum benim yavrum. Böyle evlat yetiştirdim ben, anasını koruyan. İşte. Hadi şimdi basın. Sinir etmeyin adama. Bir tane de benim hakkımda laf ederken besmele çekin.